Arkadaşlar merhaba. Ben Ziraat Teknikeri Mehmet İnan. Ee, Mersin'in Tarsus ilçesinin Özlüce mahallesindeyiz. Geçen hafta dikim yapmıştık. Ee, videosunu paylaşmıştım sayfamda, kanalımda. Ee, onları kontrole geldik bugün. Onlara bugün kontrole geldik. Bu arada iyi bayramlar. Şu an içerinin sıcaklığı otuz yedi derece. Ee, şöyle anlatayım size. Muzda ilk hafta yapılması gerekenler. Şu an dikimden sonra ilk hafta, birinci hafta geçti ve e, nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? E, onlardan biraz bahsedeceğim size. Bir de muzlarımızın e, genel kontrolünü yapalım. Bakalım tutmayan var mı? Ya da sıkıntılı olan var mı? E, bunlar artan fidelerimiz. Daha doğrusu bir sıkıntı olursa, tutmayan olursa, fire veren olursa onların yerine dikeceğimiz fideler. Doku kültürüyle elde edilmiş fideler bunlar. grandnain çeşidi. Şimdi öncelikle e, ilk seraya girdiğimizde hemen fark ediliyor. İçeride nem şu an gayet iyi. yüzde yetmiş, yüzde seksen filan. Zaten olması istenen bu. E, bakın fidelerimizi göstereyim size. Muz geniş yapraklı bir bitki. Nemden ve ışıktan hoşlanıyor. Yani istediği bir şey. Ee, muz baştan sona kadar zaten nem olmazsa olmaz. Sıcaklık ve nem olmazsa olmaz muz için. Ee, toprak nemine dikkat etmek lazım bu dönemde. Hatta bu dönemde değil de her döneminde dikkat etmek lazım. Toprak nemli olacak. Sürekli bir e, şöyle yapışmayan e, koyu bir çamur e, gerekiyor muza. Muz böyledir yani. Hem nem açısından hem köklerini daha iyi salıyor. Ee, muzun istediği özellik yani toprak biraz hafif çamur olacak. Çok hafif çamur olacak. Ayağa yapışmayan cinsten e, çamur olacak. Şu an fidelerimizi görüyorsunuz. Gayet iyiler. Şimdi size biraz daha iklim isteklerinden, ışık ve nemden bahsetmek istiyorum. Şu an seramızın üzerinde yüzde altmış, yüzde altmış, yüzde yetmiş bakın e, tam tepelerde e, koyu renkli şekilde görülüyor. E, yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında gölgelendirme yaptık. Bunu kireçle de yapılabilir e, ya da piyasada satılan gölgelendirme tozlarıyla yapılabilir.
E, onu sağlayacağız. Işık fazla içeriye girmeyecek. E, maazallah nemi sağlayamazsak içeride, e, nemi sağlayamazsak içeride güneş ışığı direkt temas ederse fideler çok küçük, hepsini yakabilir. E, ben size bir tane örnek göstereyim güneş zararını. İçeride nem olmasına rağmen, içeride nem olmasına rağmen e, bakın e, şu ucu görüyorsunuz, şu noktayı. E, bu güneş zararı. Muhtemelen e, günün sıcak saatlerinde e, ya fideyi taşırken üstünü nemlendirdikte e, güneş yaktı ya da sislendirme o noktada çalışmadı. E, güneş zarar verdi. Ona dikkat etmek gerekiyor. Gölge tozunu iyi atarsak, içerinin nemini iyi sağlarsak, gün boyunca yağmurlama verirsek, e, yani bunlar küçük olduğu için misal saat onla e, akşam saat dört arası içeriği bu e, fog sistemiyle, bakın görüyorsunuz, fog sistemiyle nemlendirirsek bu güneş yanıkları olmayacaktır. Bunu e, kaçırmışlar. Bakın görüyorsunuz, kaçırmışlar. E, ve böyle bir zarar olmuş. Ama bir şey olmaz. E, çünkü ortadan, göbekten yeni e, yeni dallar geliyor, yeni yapraklar geliyor. Sıkıntı olmayacaktır. E, içerinin nemi, içerinin nemi e, yüzde altmış, en az yüzde altmış olacak. Yüzde altmıştan aşağısı çok sıkıntılı. Yaprak yanmasına e, sebep olur yani kesin. Ama e, şu an bizim seramızın içi yetmiş, e, belki de seksen nemli. E, sıkıntı yok. Zaten içeride otuz yedi derece ama e, yani böyle bir tropikal sıcaklık var. Hani sıcak içerisi, boğunuk, nem yüksek olduğu için ama öyle bir yakıcı bir güneş yok. Kuru hava değil, nemli hava. E, bu iyi gelir muza. Sıcaklık, nem, ışık azlığı, yani ışık, gölgelenmiş ışık olunca muz daha iyi gelişecektir. İstediği hava bu zaten. Kumlu tınlı, yani geçirgen, e, ağır olmayan topraklardan hoşlanıyor. Şu an bizim e, seranın topraklarını görüyorsunuz. Taşlık, e, toprak geçirgen, köklerini iyi salabiliyor. E, bu gibi istekleri var muzun. Şimdi size muzun e, beslenmesinden bahsetmek istiyorum. İlk hafta beslenmesinden. Yani nelere vereceğiz, neler yapacağız, nelere dikkat edeceğiz. Gübreleme kısacası.
E, can suyunu verdikten sonra içerinin nemini e, gerek e, nemlendirmelerle, gerek yağmurlamalarla, sulama yağmurlamalarıyla toprağın nemini, havanın nemini sağladıktan sonra ilk hafta bir şey yapmıyoruz. Yaklaşık bir dört gün, beş gün, e, bilemediniz bir hafta. E, şu an hava sıcak olduğu için, Mayıs havası olduğu için, uygun olduğu için e, kökü hem erken atar. Yani birinci haftada beşinci, altıncı günde gübre vermeye başlayabiliriz. E, ilk hafta ne verebiliriz? E, ilk hafta şöyle başlayabiliriz. Çok düşük dozajda azot e, ve e, köklendirici. Köklendirici. E, bunları vermemiz e, doğru olur. Çünkü bitki e, saksıdan çıktı. Torf ortamından toprağa adapte olmaya çalışıyor. Bir köklendirme e, ona e, ona kolaylık sağlayacaktır. E, köklenmenin e, köklenmenin köklenmeyi hızlandırmaya çalışacağız. Amaç bu. E, ondan sonra azotu verme sebebimiz zaten e, muz e, azota ihtiyaç duyuyor. Yani e, yaprağını, e, dalını, gövdesini beslememiz gerekiyor. Azot bunları sağlıyor. Onun için azotlu bir gübre. E, tabii e, bitki daha yeni olduğu için, genç olduğu için e, bunu düşük miktarlarda yapmak lazım. Yani e, çok koyu bir gübre yerine e, biraz daha seyrek bir gübre, e, yani e, dozajı az, e, dozajı az bir gübre vermemiz lazım. E, ilk hafta bunlar yapılabilir. E, bir de size şundan bahsedeyim. E, muzun ilk haftasında hastalık ve zararlı e, konuları var. Şu an bizim seramızda bir şey görünmüyor. E, ama e, ne olabilir? E, eğer seramızda e, eskiden kalma yabancı ot ya da e, şunun gibi misal örnek eski bitkilerin kalıntıları e, varsa, e, misal beyaz sinek olsun, kırmızı örümcek olsun, e, boz kurt olsun, yeşil kurt olsun, bunlar zarar yapabilir. Şu an bizim seramızda yok, görünmüyor. E, ama bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani iyi takip etmek gerekiyor. E, gerekirse ilaçlama yapılır. Ondan sonra burada bir e, yenileme yapıldığı için eski bitkilerden tel kurdu kalabilir toprakta. Ona dikkat edeceğiz. E, tel kurduna dikkat edeceğiz. Onun ilaçlamasını biz yapmıştık. Çukurları kazarken e, çukurlara serpme şeklinde vermiştik. Dikimden sonra e, dana burnu zararı var. E, dana burnu zararı içinde dana burnu zararı içinde e, İlaçlı kepek. Bildiğimiz sebzeciler bilir zaten. Ee, yani bu işle uğraşıyorsanız ya da takip ediyorsanız e, ilaçlı bir kepek yapıp e, bitki diplerine bırakıyoruz. Dana burnu kesmesini de engelliyoruz. E, onu size videonun sonunda bir e, reçete şeklinde e, paylaşacağım. E, isteyen oraya baksın, e, uygulamayı yapabilir. Hastalık olarak e, zaten e, fideleriniz sağlamsa, eğer bir hastalık falan yoksa bir problem olmayacaktır. Ama olur. Hani fidelerin şartları iyi değildir. E, mantari hastalıklar bulaşıktır. Siz de suyu biraz fazla verirsiniz, nemi biraz fazla sar-, e, verirsiniz. Toprağınız ağırdır. İlk hafta mantarsal hastalıklar da olabilir. Onları da kontrol etmek gerekiyor. Şu an bizde yok. Ama e, kök çürümesine karşı, kök boğazı çürükleme, çürümesine karşı dikkat etmek gerekiyor. E, zaten bitki kendini belli eder. E, mantari hastalıklarda sararır. Yani böyle bir kötü bir renk alır. Kuru masada, kuru masada böyle sarı yapraklı kötü bir hal alır. Ondan sonra müdahale edilir. Gerekirse topraktan, gerekirse yapraktan mantar ilacı verilebilir. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İkinci, üçüncü hafta yaptığımız gübreleme programını, ondan sonra hastalık kontrolünü, gelişimleri takip ederek size hafta hafta anlatacağım. Şimdi size biraz görüntü verelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Biraz seranın içinden görüntü vereyim size. Umarım beğenmişsinizdir. Kolay gelsin, iyi günler, iyi bayramlar.